Tayyip Erdoğan'la PKK arasında yürüyen ve kimsenin içeriğini aslında bilmediği bir süreç.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, Manisa'da konuşmacı olarak katıldığı hukuk ve demokrasi konulu konferans öncesi AKP ve HDP'nin Dolmabahçe'de yaptıkları açıklamaya tepki gösterdi. Feyzioğlu, Türkiye Amerika tarafından bir rejim değişikliğine zorlanıyor dedi.
Orta Doğu'nun sınırlarının değişmesi, emperyal devletlerin bir takım menfaatleri uğruna yeni yapılandırmalar Türkiye'de de rejimi zorluyor.
Açılım sürecini de değerlendiren Feyzioğlu, sürecin Tayyip Erdoğan ve PKK tarafından ilerletildiğini söyledi.
Tayyip Erdoğan'la PKK arasında yürüyen ve kimsenin içeriğini aslında bilmediği bir süreç.
28 Şubat'ta yapılan AKP ve HDP'nin ortak açıklamasıyla ilgili hükümete anayasanın ilk 3 maddesinin değiştirilmesi sözünü verdiniz mi diye sordu.
Müzakere masasında anayasanın ilk 3 maddesini değiştirebiliriz sözü verdiniz mi? Bunu bir duyalım.
Feyzioğlu çözüm olarak Atatürk'ün yolu olduğunu vurguladı.
Vatanın milletiyle bölünmez bütünlüğünün nasıl sağlanacağını, Türk milletinin ve Atatürk'ün ışıklı yolunun bizim çıkış yolumuz olduğunu konuşacağız.